Merhaba.
Merhaba.
Ben sizin karşınıza tamamen doğal ve kendi benliğimle geliyorum.
Ve postallarıyla.
Tam olarak zeki ve görgülü, sadakati yüksek erkeklerden hoşlandığınızı söylediniz. Ben size ilk başta doğal davranmayı öneriyorum kendi açımdan. Eğer başarabilirsek denemek isterim, düşünürseniz.
Ya.
Bu sen değilsin.
Ya sen bunun canlı yayınlarını bir izlesene Merve. Cidden bir izle ya canlı yayınlarını.
Dur oğlum. Orası show business birader ya.
Ya bir iki dakika canlı yayınlarını izleyelim.
Burası ne?
İzlemedim. Nasıl?
Bunun canlı yayınları var.
Ha?
Nasıl?
Oo.
Canlı yayınları var, neler yapıyor?
Soyunuyor canlı yayın.
Açtım arkadaşlar. <laughs> Ananı sikeyim ya. Allah kahretsin lan, götümü sikselerdi de.
Ciddi olamazsın.
Kesinlikle
Gerçekten sana evet diyecek.
Öyle bir şey yok.
Gerçekten.
Bakın o zaman şöyle bir şey söyleyeceğim.
Hayır, sen bizden etkilenme, biz şaka yapıyoruz.
Kamera karşısında, kamera karşısında herkes kendi şovunu icra ediyor. Ben de insanlara hitap şeklim bu. Tamam, soyunmuyorum. Kendi jargonumla insanlara hitap ediyorum.
Bir canlı yayın girişini görebilir miyiz?
Bence de güzeldi.
Nasıl ya?
Hayır, bizden etkilenme sen ya.
Buna ben de karşı çıkıyorum.
Güzel. Ha, ay bir dakika pardon, özür dilerim, <laughs> böyle yapacaktım. Elim böyle alıştı ya, böyle böyle yapacaktım.
Ama böyle yaparken hep defol git der gibi yapıyorsun, farkında mısın?
Evet ya.
Defol lan it!
Evet diyorum. Dınk.
Biraz daha bakabilir miyim? Çok güzelsiniz.
Ay teşekkür ederim. <laughs>